Psikiyatrist, psikoterapist, yardımcı doçent doktor Onur Okan Demirci bizimle. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Hoş geldiniz Sayın Hocam.
Hoş bulduk.
Aslında bizim e, bu hafta sonu saatinde en çok merak edilen, e, izleyicilerimizden bize en çok gelen estetiğe dair, güzelliğe dair birçok konuyu konuşmak. Fakat bunların içerisinde eminim duyar duymaz ekranların başına koşacak kitleler var. Bugün psikolojimizi e, ve psikolojimizi etkileyen şeylerden en önemli geçmiş travmalarından bahsedeceğiz.
Hı hı.
Ne kadar ilgi çekici bir konu değil mi?
Çok ilgi çekici. Zaten şu süreçte bile e, insanların ne kadar sağlıklı olduğu da tartışılır. Bu konuyu da değinsek neler yapabiliriz'i.
Elbette açacağız bugünleri. Ancak e, sevgili izleyenlerimizin de çok e, hızlı bir şekilde e, dikkatlerini toplayacağı bir konu var ki geçmişin izlerini silmek.
Evet, çok ilginç.
Geçmişin izlerini silebiliyor muyuz hocam?
Evet, e, bir estetikle açtınız. Hani insanların fiziksel estetiğe ihtiyacı olduğu kadar zihinsel bir estetiğe de
Kesinlikle o da
Çok güzel, evet.
ihtiyaçları var gibi görünüyor.
yansıyor.
E, evet, bu e, geçmişin izlerini silmek çok popüler bir kavram haline gelmiş olsa da e, silme kavramı tam olarak aslında bunu karşılamıyor. Silmek derken sildiğiniz zaman bu bir hafıza kaybı anlamına gelmiş oluyor. Biz aslında onu silmiyoruz. Değiştiriyoruz. Silmek yerine bunu değiştirmek çok daha akılcı, akla yatkın ve çok daha işlevsel, çok daha uygulanabilir bir yöntem.
Evet.
Silmek yerine biz gerçekleşmiş bir olayın kendisini değiştirmek değil, gerçekleşmiş bir olayın algısını değiştirmekten bahsediyoruz. Yani bunu şöyle e, örnekleyebilirim.
Bizdeki yansımasını silmek.
Evet.
Aynen yansımasını. Örneğin kırmızı renkten rahatsız oluyorsundur, oluyorsunuzdur. Biz e, kırmızı rengi değiştiremeyiz. Fakat kırmızı rengin sizdeki yarattığı rahatsızlık hissini değiştirebiliriz. Ve baktığınız zaman artık rahatsız olmazsınız.
Evet.
Bu da yeter. Yani geçmişin travmalarından kurtulmak için bu da yeter hocam.
Evet, çok gerçekten. Evet, evet.
Çok güzel bir yöntem bulmuşsunuz.
Aslında en güzel tarafı bu zaten. Bunu, buna biz duyarsızlaştırma diyoruz. Yani artık sizi kaygılandırmıyor, rahatsız etmiyor. Siz kırmızı her ortamda durabiliyorsunuz. Hatta evinizi kırmızıya dahi boyayabiliyorsunuz. Bu derece uyguladığımız yöntemde sizi rahatsız eden şeyler artık rahatsız etmemeye başlıyor. Ve yapamadığınız, belki de bu yüzden başaramadığınız birçok şeyi başarma yolunda adımlar atabiliyorsunuz.
Yani hocam kabullenmişlik değil yani bu. Kabullenmişlik mi?
Hayır, kabullenmişlik değil, kesinlikle kabullenmişlik değil.
Değil.
Ee, çok kötü yaşam olayları var. İnsanların başına çok kötü şeyler geliyor. Bizim hedefimiz bunu kabul ediyor olması değil. Evet, senin başına kötü bir şey geldi. Doğru, evet geldi. Fakat biz bunu evet geldi ve yoluna devam et şeklinde ilerletmiyoruz. Bu geldi fakat bu senin hayatını nasıl etkiliyor? Bir onu gösteriyoruz.
Yani ben konuyu e, şu an televizyonunu açan izleyicilerimiz için e, evet çok özel bir konu konuşuluyor ama bunu ete kemiğe nasıl büründürürüz diyenler için geçmişte geçirilen bir trafik kazasının, yaşanan bir travmanın, e, çok özel ve ruhumuzdan silmek istediğimiz, tacizden tutun da akla gelecek birçok travma yaratan e, ruhumuzdaki izlerin silmesinden, silinmesinden bahsediyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Doğru mudur?
Evet, evet.
Bunu nasıl yapıyoruz?
Şimdi e, burada iki tür örnek vermek istiyorum. Bir tanesi büyük travmalar ismini verdiğimiz, sizin de bahsettiğiniz aslında kazalardan, doğal afetlerden tutun, taciz gibi öyküler, o kadar çok sık yaşanan ve çok e, sık başımıza gelen durumlar aslında bunlar. E, bu tür durumlar var. Bir de bu kadar büyük görünmese de insanda çok büyük etkiler yaratan durumlar var. İlkinden bahsedecek olursam örneğin trafik kazasından bahsettik veya taciz öyküsünden bahsettik. Kişi tacize uğradığında veya bir kaza geçirdiğinde bundan sonra her an onun tekrarlanacağı endişesiyle hayatını geçirmeye başlıyor. Bu tekrarlama endişesiyle birlikte kişi yaşadığı sosyal ortamlardan tutun yaptığı işe kadar her şeyden kendisini soyutlamaya başlıyor. Hmm. Ve bu kişinin içindeki potansiyeli, yapabileceklerini, isteklerini, hayallerini, bütün hayal dünyasının kaybolmasıyla sonuçlanıyor. Kişi aslında bir anlamda kimlik yok olmasıyla yüz yüze geliyor.
Evet.
Artık yaşayamıyor, kendisi olamıyor. Bu travmaların bu şekilde etkileri olabilir. Bir de diğer türlü travma dediğim çok küçük, insanların toplumun genellikle travma olarak görmediği durumlar. Bunlardan en basiti çocukken hepimiz zorbalığa maruz kalıyoruz mesela.
Evet.
Sınıf arkadaşlarımız tarafından, öğretmenimiz tarafından olabilir, ailemiz tarafından olabilir, akrabalarımız tarafından olabilir. Çok basit şeylerdir bunlar.
Evet.
Örneğin çocuğa dersiniz ki siz, sen bunu beceremezsin. Çocukta zihin bilgisayar gibi kodlama sistemine sahiptir. Siz çocuğa beceremezsin dediğiniz zaman çocuğun kodladığı sistem şu olur: ben beceriksizim.
Evet.
Ben beceriksizim koduyla birlikte artık yaşamını anlamlandırmaya başlar. Örneğin bir yerde sahne alacak, bir piyeste sahne alacaktır ya da öğretmen tahtaya kaldıracaktır. E ben beceremem ki. Zihindeki kod hemen devreye girmeye başlar. O yüzden kendisini o sahneye atmaz. Belki de ileride sahneyle olabilecek ya da çok başarılı olabilecek bir potansiyelden mahrum kalmış olur.
Geri planda kalıyor böyle bu şekilde hayatta.
Geri planda kalacak. Bütün iletişim etkilenecek. Kişisel ilişkileri etkilenecek. Ben beceriksizim, ben konuşamam, ben yapamam, beni sevmeyecekler. Bu düşünce o kadar büyümeye başlar ki insanlar yaşamın bir noktasında bununla artık mücadele etmekte çok zorlanmaya başlar.
Evet.
Ama bizim otoriter bir e, aile yaşam tarzımız vardır.
Evet.
Evet.
Ataerkil bir e, kaynaktan geliriz ve burada e, söyleyen, doğru söyleyen bir kişidir, uyuması gereken birçok kişidir falan, böyle bir zincirlemesine, kültürel de biraz altyapısıyla gelen bir yapımız var.
Toplum olarak.
Hı hı.
Bu sizin söylediğiniz yöntem <clears throat> uygulanabilirliği hangi şekilde olabiliyor? Çünkü geçmişte yaşanan bir durumu gelecekte nasıl silebiliyoruz?
Hı hı. Evet. Onun aslında biyolojik bir mantığı var. Yani gayet görüntüleme çalışmalarıyla aslında kanıtlayabildiğimiz, biyolojik sistemlerle de kanıtlayabildiğimiz aslında bunun bir karşılığı var. Şöyle ki bu ben beceriksizim düşüncesine ve buna benzer işte kontrol bende değil, yetersizim, güzel değilim, çirkinim, e, aptalım O kadar çok çeşitlendirebileceğimiz düşünce şekilleri var ki insanda yerleşen. Bu tarz düşüncelerin hepsi o yaşta yerleşmiş düşünceler.
Evet.
Yani şu anda size beceriksiz dediklerinde siz buna inanmazsınız. Belki güler geçersiniz, umurunuza dahi olmaz.
Ama o yaşlarda tabii çok etkileniyorsunuz.
Fakat o yaşta bizim kesinlikle frontal bölge dediğimiz ön bölge bizim muhakeme, yani gerçeği değerlendirebilme bölgemizdir. Bu bölge yaklaşık on on iki yaşlarından sonra tam anlamıyla gelişmeye başlar.
Hı hı.
Gelişir demiyorum, gelişmeye başlar. Gelişimle on sekiz yirmiler bu tür bu yaş gruplarına tamamlamaya başlar. E, küçük bir çocuğa siz bunu dediğiniz zaman çocuk olduğu gibi alır onu. Evet, ben beceriksizim. Bu sistem ona yerleşir. Hani biz şöyle bir lafımız vardır ya, kırk kere söylersen gerçek olur.
Evet, evet.
Gerçekten öyle oluyor. Siz bir çocuğa kırk kere söylemenize gerek yok. dört kere söyleyin, gerçek olur.
Evet.
Çocukta bu yerleşir. Biz şu anki haliyle aslında bir nevi buna bir zamansal yolculuk diyebilirsiniz.
Hı hı.
Biz oradaki haline götürüyoruz.
Çocukluk hali.
Çocukluk haline. Yani bir nevi aslında bir film sahnesinde kendi çocukluğunu izler gibi o çocuğa bakıyor, o çocuğu görüyor ve o çocuğa yüklenen bu haksız düşüncelerin gerçek olmadığını fark ediyor.
Yani şöyle mi? Biz bir e, küçük çocuğu severken yani istemsiz bir şekilde biraz da sosyal bir e, altyapıyla yaramaz seni diye sevebilmek çok olası bir figürdür.
Evet.
Hatta bunu dört defa dediniz. on dört kez sevebilmek de gayet e, olağan bir hadisedir.
Olağan gibi.
O, e, o sürecin sonunda bu e, yavrumuz yaramaz mı oluyor?
Siz e, bu çocuğa yaramaz dersiniz. Fakat aile bunun tam tersi, onu koruduğunu, onu sevdiğini, onu her haliyle kabul ettiği mesajını veriyorsa problem yok. Ama bunu herkes devam ettiriyorsa işte orada problem var demektir.
Hocam bazen şöyle bir şey oluyor. Mesela dediğiniz doğru. Ee, yaramazsın dediğin zaman ya da devamlı sensin olayların içerisinde çocuk artık bir noktadan sonra şunu düşünüyor. Yo, ben bir şey yapmadım ama adım çıkmış ya bir kere.
Hı hı.
Yani devamlı aslında çevremiz de bunu yapıyor. Bir iki olay olduğunda tamam o yapmıştır kesin. Yani bu da aslında çocuğa bir travma veriyor. Doğru mudur?
Veriyor çünkü dediğiniz gibi o çocuk bu durumu bir kabullenmişlik haliyle birlikte hayatı boyunca aslında devam ettiriyor.
Evet, evet.
Bundan kurtulabilmek için bir yöntem var. E, ve bu yöntem sayesinde bu sorun ortadan kalkıyor.
Evet.
Nedir bu yöntemin adı?
E M D R ya da E M D R dediğimiz Eye Movement Desensitization and Reprocessing ismi verilen göz hareketleri duyarsızlaştırma ve yeniden işleme ismini verdiğimiz.
Göz hareketlerini duyarsızlaştırma yöntemi.
Evet, işin içinde bir göz hareketleri var. Göz hareketleri şeklinde yaptığımız ve göz hareketlerine ilaveten iki yönlü uyaranlar ismini verdiğimiz ses olabilir, dokunma, tapping dediğimiz dokunma uyaranlar olabilir.
Hı hı.
Vücut yarımında sağdan sola verdiğimiz her türlü uyarı olabilir. Bu uyarıları verirken bu işlemlemeyi yapmamızın bir mantığı var aslında, biyolojik bir e, mantığı var. E, bunu anlatırsam tabii burada çok e, hem kafalar karışır hem de çok uzun sürecek bir şey.
Bu bir cihaz mıdır? Bir cihazla yapılan bir işlem mi?
Cihazla da yapılabilir, manuel de yapılabilir. Manuel kastettiğim elimizle de yapabiliyoruz.
Hı hı.
Yani e, evet şimdi izleyebilirsiniz şeklinde yap- yapabiliyoruz.
Ya eskiden şöyle toplar falan vardı hocam.
Evet, hipnoterapiye benziyor.
Öyle bir şey mi?
Hipnoterapi
Hipnoza, hipnoza benziyor.
Ona benzer bir şey mi?
Hipnoterapiye benzer bir şey.
Çocukken bile yapardık onu.
Evet, bu bir nevi bizim Şu anki halimizde o geçmişteki yaşamımıza, yaşadığımız durumlara bakabilmemizi sağlıyor.
Hı hı.
Artı bilinç dışı dediğimiz bir sürecimiz var bizim. Çoğu şeyi hatırlamayız. Ben şimdi size sorsam çocukluğunuzla ilgili neler hatırlıyorsunuz?
Hı hı hı. Hiç hatırlamam.
Yani yirmi yıllık bir süreci sorsam siz bana belki yirmi dakikada anlatırsınız ve biter.
Hı hı hı. Doğru.
Gerisi nerede? Bu kadar yaşanmışlık nerede? Aslında bilinç dışı dediğimiz yer, bir yerde depolanıyor.
Evet, evet.
Bu hareketler bunu ortaya çıkartıyor. Orada ne var? Neye maruz kaldı bu kişi yaşamında? Hatırlanmayan detaylar, bağlantı kurulamayan, rüya gibi düşünün. Bir rüya görüyorsunuz, kalkıyorsunuz diyorsunuz ki ne kadar saçmaydı. Hiçbir bağlantı kuramıyorsunuz.
Hocam travmaya nasıl dokunuyorsunuz? Yani o travma nasıl ortaya çıkıyor işte?
Önce bunu bir senaryolaştırıyoruz aslında biz. Yani kopuk bağlantılar önce bir bütünleşiyor. Kişinin aklında artık bu film senaryosu, yani başı, ortası ve sonu olan bir film senaryosu haline geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Siz bir filmi ortadan başlarsınız anlayamazsınız. Sonunu izlersiniz anlayamazsınız ama bütün halinde izlerseniz aa evet bu bunu anlatmak istemiş dersiniz. Biz kendi hayatımızı aslında senaryolaştırıyoruz. Gelen kişinin hayatı senaryolaşıyor ve baştan sona izlediğinde bu senaryo diyor ki aa evet bunun sebebi ben değilmişim. Bu bana yüklenmiş bir şey.
Evet, evet.
Bunu başarıyoruz.
O güne gittiği zaman, o travmaya gittiği zaman size yansıttığı şey o zaman duyguları.
Hı hı.
Bu bir ağlama da olabilir, bu bir korku da olabilir.
Evet. Hı hı.
Yani bunu tamamıyla size yansıtıyor geriye
Kesinlikle.
Bundan kurtulduğu
Kesinlikle.
döndüğünüzde.
zaman ne hissediyor kişi?
Kesinlikle.
Ne, nasıl bir tepki veriyor?
Bundan kurtulduğu zaman e, bir kere bedensel zaten gözle görülür bir iyileşme görüyorsunuz.
Hı hı.
Kendisi hissediyor bu. Yani bedeninde bir rahatlama hissediyor. Bununla birlikte sizin de bahsettiğiniz o duygular, yani korku, çaresizlik, endişe, kaygı dediğimiz duygular, duygular geçmeye başladıkça hem bunun bedensel yansımalarını görüyor, rahatlama görüyor, hem de bu duyguları artık hissetmemeye başlıyor.
Evet, evet.
Ya da minimal düzeyde kalıyor bu duygular. Yani hayatını artık olağan bir şekilde devam ettirebilecek bir boyuta geliyor.
Hocam çok e, özel bir konuda bizi aydınlattınız.
Çok güzel, çok teşekkür ederiz.
Çok
Evet,
Ben de
teşekkür ederiz.
çok
Ayağınıza sağlık.
teşekkür ediyorum efendim.
teşekkür ederiz, sağ olun.
Yoğunluğa rağmen yine kırmayıp geldiniz biz efendim.
Teşekkür ederim.
Ve sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor. Sırada genel cerrahi uzmanı operatör doktor Serhat Buldur var. Obezite konuşacağız efendim. Herkese ekran başına davet ediyoruz.